Evet çocuklar, yine bir e, çokgenler bu sefer T Y T denemelerinde. Sorunun çözümüne hemen başlıyorum. Şekilde birer kenarları ortak olan diyor. Düzgün on iki gen, ongen ile düzgün on iki genin bir bölümü verilmiş. Buna göre siyah renkli doğru parçası verilmiş. A B L, A B L açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Düzgün ongenin n çarpı n, e, yüz seksen, n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'den yüz kırk dört derece olduğunu biliyoruz. Ongenin bir iç açısı. Düzgün on iki geninde yine yüz elli derece olduğunu biliyoruz. E, toplam üç yüz altmış dereceydi bu. yüz kırk dört, yüz elli ile yüz kırk dördü topladım. altı, sıfır, sıfır. Şey pardon, topladım dört, dokuz, iki yüz doksan dört. üç yüz altmıştan iki yüz doksan dördü çıkartırsam altı, on beşten dokuz çıktı. altı, sıfır, altmış altı derece olarak burayı bulduk. altmış altı. Burası kenarlar eşit uzunlukta olduğu için ikizkenar üçgen. yüz seksenden altmış altıyı çıkartıyorum. dört, bir, bir. ikiye bölüyorum her bir iç açıyı bulmak için. O da elli yedi derece. Yani bu açıların her biri elli yedi. Ve burası da elli yedi. E, düzgün ongende yüz kırk dört dereceydi bir iç açı. Dolayısıyla bu açıyı bulabilmek için işaretli olan açıyı elli yedi ile yüz kırk dördü topluyorum şimdi de. yüz kırk dört artı elli yedi topladım. on bir elde var bir, on elde var bir, iki yüz bir. E, üç yüz altmıştan iki yüz biri çıkartırsam dokuz, beş, bir, yani yüz elli dokuz derece olarak istenen A B L açısını bulmuş oluyorum. Doğru cevabım A şıkkı.